Eksik bölgelerinizi söyleyerek o bölgeye uygun hareketi yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Ağrıyan arkadaşlar için triceps hareketlerinde ve alna presi yaparken arkadaşlar hareketi adı üzerinde alna pres, alnı indirirseniz eğer arkaya doğru sizi çekebilir. Eğer sırtınızı yarıya kadar yaslayabileceğiniz bir yer varsa oraya yaslayın çünkü bu hareketi de yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken konu push down'da da ters push down. Evet, Fakirgym'in değerli sporcu arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün triceps antrenmanımız var. Dün bench press çalışmıştık. Bugün triceps çalışacağız. Triceps antrenmanımızı 4 hareketten oluşturmayı düşünüyorum. Yine başta temel bir hareket gireceğiz. Arkasından eksik olduğum bölgelere göre antrenmanımı şekillendirmeye çalışacağım. Sizin de videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi kendi eksik bölgelerime göre antrenman yapacağım için sizin işinize yarayacağını düşündüğünüz hareketleri sorabilirsiniz. Eksik bölgelerinizi söyleyerek o bölgeye uygun hareketi yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiği kadar. Bugün alna presle başlayacağız. Temel hareket olarak en temel hareket alna presle başlayacağız. Arkasından bölgenin eksik olduğunu düşündüğüm hareketlerini yapmaya çalışacağım. Aralarda da antrenman teknikleriyle alakalı, antrenmanı yaparken nasıl yapmanız gerektiğiyle alakalı bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Triceps bölgesi çünkü eklemlere çok fazla yük bindirdiği için dirseklerinizi özellikle o bölgelerde sakatlanma riskleri doğurabiliyor. Hareketi nasıl yaparsanız daha sağlıklı bir şekilde hareketi, antrenmanınızı bitirirsiniz. Onlarla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım işte. Beni takipte kalın arkadaşlar. Hadi bakalım harekete geçelim. Şimdi arkadaşlar alna pres antrenmanı yapacağız. Az önce söylediğim gibi bir iki bilgi vermek istiyorum. Dirsekleri ağrıyan arkadaşlar için triceps hareketlerinde ve alna presi yaparken arkadaşlar hareketi adı üzerinde alna pres, alnı indirirseniz eğer triceps bölgesini etkiliyor olabilir, daha fazla çalıştırıyor olabilir ama dirseklerinizden, ağrıdan kurtulmak için barı alnınızın biraz arkasına geriye doğru indirdiğiniz zaman dirseklerinizin şu uç kısmından ağırlığın basıncını kurtardığı için dirseklerinizdeki ağrıyı kesecektir. Aynı zamanda arkadaşlar bu bar için de geçerli. Hareketi yukarı kaldırdığınız zaman yine dirseklerinizin üzerine ağırlığı bırakmayın. Yani hareketi barı yukarı kaldırdığınızda kollarınız dümdüz olmasın, biraz kırık olsun. Ona da özen gösterirseniz trisepsleriniz antrenmanlı, yani o tekrar sayısı bitene kadar çalışacaktır. Bu da sizin faydanız olacaktır arkadaşlar. Dilerseniz harekete geçelim. Ondan sonraki hareketlerde tekrar ufak tefek bilgiler vermeye çalışacağım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, sıradaki hareketimiz Fransız çift kol tutuş. Tek dumbbell'da çalışacağız. İki elimizle birlikte tutuyoruz. Eski bir isimdir. Yeni ismini bilen arkadaşlar yorumlara yazabilirler. Hareketi 4x10-12 şeklinde yapacağız ve bitireceğiz. Üçüncü hareketimize geçeceğiz. Bunda bilinmesi gereken şey, dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hareket arkaya doğru sizi çekebilir. Eğer sırtınızı yarıya kadar yaslayabileceğiniz bir yer varsa oraya yaslayın. Çünkü ağırlık geriye doğru düşürebilir sizi. Tehlikeli olabilir yani. Ona dikkat edersiniz. Düzgün bir şekilde yapmaya çalışın. Şimdi dilerseniz hareketimize geçelim. Sonra üçüncü harekette tekrar görüşmek üzere diyelim. Üçüncü hareketimiz arkadaşlar ters pushdown yapacağız. Ters pushdown'un amacı tricepslere şekil verebilmek için daha izole bir hareket. Set tekrarını 18-20 arası tutacağız. Toplam sette 5 olacak. 5 set yapacağız yani. 5 setin arkasından dördüncü hareketimizi yapacağız. 4 triceps'i 4 hareketle yapıp bitirmeyi planlıyorum. Bu arada arkadaşlar, videomu da buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Dördüncü harekette görüşmek üzere. Çekiyor musun?
Hı hı.
Bu hareketi de yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken konu, push down'da da ters push down'da da dik pozisyonda durmuyoruz. Dik pozisyonda çalışılmaz. Yine dirseklerinize büyük oranda baskı uygular, sakatlayabilirsiniz aynı zamanda da. O yüzden hafif dirsekler, dizleriniz kırık, ön tarafa doğru birazcık eğilerek push down hareketinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hadi bakalım, bir sonraki harekette görüşmek üzere. Son hareketimiz dips arkadaşlar. Triceps için çok güzel, kaliteli bir harekettir. Dipsimizi de yapalım, antrenmanımızı bitirelim. Hadi bakalım.